Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yoğurt süzgeçleri gelecek 69 lira. Lavdan renkli katlı sunumluklar pembe renkte 59 lira. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. 37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. Metal ayaklı orta sehpalar 669 lira. Görseldeki kadın pijama altları 69 lira. Görseldeki dikdörtgen fırın tepsileri 109 lira. 890 watt gücünde fakirden elektrikli süpürge 2499 lira. Borosilikat cam kupalar 32,50. Kedi figürlü çift cidarlı borosilikat kupalar 139 lira. Aquaflex banyo paspası 55 lira. Tel sepetli çok amaçlı dolap 799 lira. Çelik servis ürünleri 99 lira. Eyüp Sabri Tuncer'den parfümlü sprey kolonya 32,50. Su arıtmalı ve tasarruflu duş başlığı 69 lira. North Pacific şemsiyeler 79 lira. Lotus tasarımlı sabunluklar 19 lira. 5 kiloluk bidonlarda el köpüğü ve makinesi 399 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. 1 litre hacimli kulplu desenli yağlıklar 29,90. 250 milim hacimli çift cedarlı su bardakları 69 lira. Görseldeki bambu tekerlekli organizerler geliyor 219 lira. İkili yağ yeşili sunum dekoratif aksesuar ürünü 214 lira. 1.2 litre hacimli siyah beyaz desenli termoslar 99 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. Çocuklar için sweatshirt sıfır yaka 89 lira. Lastikli şardonlu eşofmanlar 169 lira. 250 cc hacimli mottolu cam kupalar 23,50. 5 parçadan oluşan fonksiyonel salata seti 69 lira. Çok amaçlı askılıklar 249 lira. Görseldeki özelliklere sahip akıllı tartı 269 lira. Desenli yuvarlak metal kutular adet fiyatları 46,50. İkili paketlerde mandal tokalar 45 lira. Dörtlü yuvarlak akasya çerezlikler 149 lira. Seramik oval fırın kabı 59 lira. Kancalı 2 adet banyo rafı 179 lira. Bulaşık kurutma örtüsü koyu gri renkte 44'e 36 ölçülerinde 99 lira. Dekorlu kokulu mum bardaklar 29 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14,50. 12'li mini kek kalıbı 89 lira.
İki katlı kurabiyelikler 100 lira. 5 adet dekoratif pasta altlığı 79 lira. Fitilli kadın pantolonlar 59 lira. Akasya büyük sunum tabağı çeşitleri 119 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspas 119 lira. Yedili yüksek bel bambu batolar 169 lira. Silikon servis kaşığı 29 cm 39 lira. Altılı dekoratif kaşık seti 12,50. Masif köşe sehpa 339 lira. 2 yıl garantili nostaljik radyo 349 lira. Ayaklı su ve meşrubat sebili 169 lira. Standlı yağlık ve tuzluk seti 59 lira. Altılı cam düz pipet sağlıklı cam pipetler 59 lira. Pike battaniye hurçları 85 lira. 4 litre hacimli süzgeçli plastik yuvarlak tencere 59 lira. LED'li gece lambaları 25 lira. 4 parça fırın ve karıştırma kabı 259 lira. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı 200 lira. Beşli şeffaf yapışkanlı askılıklar 29 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. Mini poşet kapatıcılar 59 lira. 180'e 200 ölçülerinde çift kişilik battaniyeler 229 lira. Erkek terlikleri geliyor 69 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okaliptus yapay çiçek 49 lira. Tam fermuarlı polar üst 169 lira. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira. Farklı renklerde renkli çerezlikler 19,50. Görseldeki metal ayakkabılıklar geliyor 469 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Quick Dicer pratik ipli doğrayıcı 139 lira. İki katlı akasya kurabiyelik 249 lira. Plastik kare çukur tabaklar 8 lira. 360 derece dönebilen mutfak lavabo başlığı 39 lira. Krom musluk başlığı 69 lira. Ahşap halatlı üçlü rustik avizeler 189 lira. Simbo'dan çok amaçlı üçlü raf 139 lira. Görseldeki C sehpa koltuk altına girebilen koltuk sehpası 229 lira. Görseldeki kupalar 49 lira. Grand kaşıklıklar 179 lira. Dekoratif şık tütsülükler 199 lira. Kapaklı şişe ucu 29 lira. Mega Boy dörtlü kare un bakliyat kabı 179 lira. Demlematikler 13,50. Retro konsollar geliyor. Görseldeki ürün 499 lira. Süt ve mama saklama kapları 175 milim hacimli dörtlü set 22,50. Ayakkabı rampaları 7,90.
32'ye 17 santim ölçülerinde bambu kesme tahtaları 100, 2 katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Altın renkte ikili mantar tıpalar 99 lira. 80'e 150 ölçülerinde kilimler geliyor bej renkte 99 lira. Erkek modal atletler 45 lira. 3 çekmeceli kutular organizerler geliyor 40 lira. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. Çok katmanlı çekmeceli takı organizatörleri 349 lira. Altın başak yazma ipliği adet fiyatları 7.50. Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları 49.50. 210 cc hacimli altın renkte altılı cam kavanozlar 59 lira. Kadife pijama takımları 269 lira. Çocuk eşofman altları 69 lira. Farklı renklerde üçlü set şeklinde dikdörtgen saklama kapları 24.50. Kumtel'den 1800 watt gücünde çift yönlü ısıtıcı 599 lira. Kumtel'den 5,5 litre hacimli yağsız air fryer 1599 lira. Üçlü set şeklinde farklı renk seçenekleriyle baharat takımları 27.50. Unisex eşofman altları 89 lira. Cam leke kazıyıcılar 19 lira. Görseldeki gırgırlar gelecek beyaz ve gri renkte 39 lira. Erkek eşofman altları 89 lira. Görseldeki tam fermuarlı polar üstler 169 lira. 37 cm çapında ahşap kulplu metal tepsiler 99 lira. Kumtel'den dikey ısıtıcılar 1000 lira. Görseldeki derin tencereler 299 lira. Kadın pijama takımları geliyor 189 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.